Binamın etrafında dolaşırken gaz kutusundan bir sesler geldiğini ve ince ince gaz sızıntısı olduğunu fark ettim. Ne yaptım? arpmekatronik olarak tabii ki bu işlere ben girmiyorum. Herkesin görevi var. 187 acil gaz hattını arıyorum ve yaklaşık 5 dakika içinde arkadaşımız buraya damlıyor. Arkadaşımız regülatör etrafında ölçümler yaptığı zaman makinenin üzerinde gördüğüm değerlerde 9 küsürler bir şeyler yazıyordu. Hatta ikinci bir turuncu ışık yanıyordu. Yani gaz kaçağı olduğunu tespit ettik.
Kağıt conta ya. Tam ezemiyor muhtemelen. Sendeki lastik. Kullanılmaz ki ya. Sıcak sularda filan.
Çok eski, çok eskiden onlar kullanılıyordu. Şimdi zaten ya siyah lastik oluyor.
Gördüğünüz gibi regülatörün üstünden kağıt conta çıktı. Kağıt conta daha çok sıcak hatlarda bildiğim kadarıyla kullanılıyor ve buhar hatlarında.
Lastik sıkıyor. Ama bu kağıt conta buharlarda kullanılıyor.
Yani gazda ne alaka ben tam anlamadım.
Isındığı zaman bir contayı ısıtıyorsun, bir daha kalıyor burada.
Şimdiki takılan lastik Delrin tarzı bir parça. Tekrardan kontrollerimizi sağlayacağız. Gaz vanalarını açıyor arkadaşımız. Deprem vanasının kontrollerini sağlıyor. Ölçümler başlıyor. Ama maalesef ki tekrardan değer 7, 8, 9 diye çıkmaya başladı.
Daha demin 9 gösteriyordu.
Gaz kaçağı halen devam ediyor.
Yani buradaki
Yaklaşık olarak 12 senelik bir regülatör bu.
şuraya bakalım.
Sanki bir ses sesi geliyor.
Bak yine veriyor ya.
Arkadaşımız somunları biraz daha sıkıyor. Tekrar kontrolleri sağlıyor. Kaçak devam ediyor. Regülatörün içinden sesler geliyor. Aynı sorunu 4 sene önce kadar yaşamıştım. Öndeki vidaları sıkmışlardı. Gaz kaçağı gitmişti. Fakat şu an gaz kaçağı devam ediyor. Ekrandaki rakamlar tam yansımıyor olabilir ama 2, 3, 4, 5, 6, 7 giderken 9'a gene dayandı.
Çelik burada çatlak olabilir mi? Ama üstten geliyor.
Arkadaşımız tekrardan kontrolleri yaptığı zaman regülatörün değişmesi gerektiği kanaatine varıyor. Çünkü regülatör etrafından da gaz kaçırıyor. Altta bulunan ana gaz girişi kapatıldı, üsttekiler kapatıldı. Şimdi aradakini söküp alıyor. Bakın bu kutuların üstünde bir kod numarası var. Eğer binanızda bir yerde kaçak varsa kutunun üstündeki kod numarasını söyleyip bildirim yaptığınız anda adresiniz zaten belli oluyor ve size destek ekibi geliyor.
7, 25.
Bunun şekli de değişik sanki biraz.
Bu eski abi, bundan daha kaliteli oluyor.
Bu takılan cihazın üstünde sol tarafta bir tane kuruma kolu var. Ana hatta çalışma yapıldığı zaman gaz birden verildiği zaman kuruma kolları atıyor. Neden? Çünkü yüksek basınç geliyor. Yüksek basınç size yansımaması için regülatörün üstündeki emniyet valfi kapanıyor.
Kuruma şeyi.
O döndürmeli.
Mesela bazen vana kapatıyoruz. Tekrar açtığımız zaman bütün regülatörler atık oluyor. Bütün hepsi. Tek tek hepsini kuruyoruz.
Hepsini açıyorum bir daha. Bar veriyor bu.
4 bar olarak geliyor buraya.
4 bar.
Buradan sonra 21 milibara düşürüyor.
0,1 mi? 0,2 mi? 21 milibar.
Şu an zaten sıfır. Bakın.
Tekrardan ölçümler yapılıyor ve değer artık 0.
Yani hiç kaçak yok.
O bu eski olduğu için bu şeylerden de kaçırıyordu. Gövdeden falan da kaçırıyordu ondan. Aynen oradan şey yapar bize şey yok.
Sayaçtan sonra kaçsa bana yazacak. Oradan kaçtığı için Agdaş'a yazıyor. Kayıp yani. Bu kayıplar ne oluyor?
Ya onlar pek şey olmuyor ya.
Fazla bir şey değil zaten.
Fazla bir şey değil onlar aynen. Hiç şey olmuyor yani. Vallahi kaçağımız zaten var.
Peki bunların seri kodu var mı? Bunu bu binaya taktığına dair.
Tabii tabii. Tabii ben şimdi sisteme işleyeceğim onları ofiste.
Onun için bunun etrafında çakmakla oynamak yok. Uzak duracağım. Ateşle yaklaşmamak.
Çakmağı yaksam, yakmasam da mı oluyor?
Yakmasan değil. Ateş çakarsan çakman yeter.
He.
İçinde gaz olmasının önemi yok.
İşte arabada da oluyor. Uzun. Gazlar.
<laughs> Canavara bak.
Aybüke mi?
Tamamdır hadi ya.
Bunlar faturaya yansımıyor değil mi? Bunlar <laughs> sağ olasın.
Yok yok ücretsiz. Eyvallah.
Arkadaşımız işlemlerini yaptı. Eline sağlık. Herkese kolay gelsin.